Evet. Anne baba tutumları ve çocuklar üzerindeki etkisini konuşuyor olacağız bu akşam. Ee, olumsuz aile tutumları ve olumlu aile tutumları olmak üzere aile tutumlarını ikiye ayırıyoruz. Öncelikle olumsuz aile tutumlarını aşırı, aşırı koruyucu tutum, aşırı baskıcı otorite, e, otoriter tutum, aşırı hoşgörülü tavizkar tutum, tutarsız anne baba tutumu, mükemmeliyetçi anne baba tutumu olarak e, beş başlık altında ayırıyoruz olumsuzları. Olumlu aile tutumlarına ise demokratik ana baba tutumu, anne baba tutumu olarak ayrı bir başlık altında inceliyor olacağız. Bir şemamız var öncelikle. İlk şemamızın, ilk şemamızı detaylı bir şekilde incelediğimizde gevşek eğitim ve yetersiz sevginin pasif ve suçlu çocuk tutumlarına, gevşek eğitim ve aşırı sevginin şımarık çocuk tutumlarına, aşırı sıkı eğitim ve e, aşırı sevginin güvensiz, kaygılı, içe kapanık çocuk tutumlarına, yetersiz sevgi ve sıkı eğitiminde e, saldırgan çocuk tutumlarını ortaya çıkardığını görüyoruz. En olumlusu, en olmasını arzu ettiğimiz aile biçimi ise hepsinin ortak noktasını barındırdığı dengeli, tutarlı bir ilişki biçimi olan demokratik aile tutumları biçimi. Şimdi isterseniz başlıkların detaylarını inceleyelim. Bir numarada aşırı koruyucu tutumda şekilde görüldüğü, resimde görüldüğü üzere çocuk bir kafeste gibidir, tamamen koruma altındadır. Bu ailelerde anne babalar çocuğa gereğinden fazla özen gösterip onu denetim altında tutarlar. Her adımları neredeyse söylen, söyleme, söylemle gerçekleşir çocuğun. Ne yapması gerektiğini adım adım e, tarif ederek çocuk e, ilerler ve e, komutlar gelmediğinde, çocuk tek başına kaldığında ne yazık ki afallar ve şaşırır. Çocuğun başına kötü bir şey gelir diye özellikle koruma içgüdüsüyle kendi başına bir şeyler yapmasına, girişimlerde bulunmasına izin vermezler. Çocuğun tüm ihtiyaçları büyük tarafından karşılanmaya çalışılır. Biz bu tutumları e, tüp bebek tedavisi veya geç edinilmiş çocukların e, ebeveynlerinde daha sıklıkla rastlarız. Ancak e, bazen hani son sonuncu çocukta e, bu tutumlar gösterileceği gibi ilk çocukta da e, gösterilebiliyor. Bu anlamda e, aşırı koruyucu e, tutum gösteren ailelerin özellikle küçüklük döneminde sürekli pürelerle beslenen, bebeklerin sürekli pürelerle beslediği, artık katı gıdaya geçse bile Yorulmasın diye, işte boğazına takılmasın diye hep pürelerle, işte karışımlarla beslediklerini görürüz. Aşırı koruyucu anne ve baba tutumunun çocuk üzerindeki etkileri nasıldır peki? Çocuğun aşırı bağımlı, ürkek, çekingen, güvensiz bir kişilik geliştirmesine neden olur. O kadardır ki anne ve babası komutu olmadan, anne ve babanın yönlendirmesi olmadan çocuk kendi başına adım atamaz, sürekli kaygı duyar. Çocuğun hatalarının sonucunda yaşayarak öğrenmesine izin verilmez. Ve bu da çocuğun sorumluluk duygusunun gelişmesine ne yazık ki engel olur. Sorumlulukla beraber aynı zamanda vicdan gelişiminin de gerçekleştiğini bilmekteyiz. Sorumluluk duygusu yeterince gelişmeyen çocukların vicdan gelişiminde özellikle ne yazık ki kısır kalmaktadır. Çocuk ileriki yaşamında karar almakta ve uygulamakta zorluk çekeceği gibi yaşama karşı içinde de özellikle bir korku oluşturur. Korku bu çocukların ne yazık ki içerisine yerleşir ve korkudan dolayı risklere, karar almaya doğru adım atamazlar. Çocuğun kişiliği olgunlaşamaz, hep bir yaşta kalır. Çünkü olgunlaşmanın ve gelişmenin e, basamağı bir e, üst gelişim basamağını geçmenin yolu çocuğun girişimlerde bulunması ve bu girişimlerde yaşadığı olumlu olumsuz deneyimleri kazanmasıdır. Koruyucu, aşırı koruyucu anne baba tutumlarının görüldüğü çocuklarda da hiçbir şekilde girişim ne yazık ki gerçekleşmeyeceği için bir üst basamağa geçişte gerçekleşemez. O yüzden çocuk fiziksel olarak büyüse de ne yazık ki ruhsal olarak belli bir yaş sınırında kalır. İnatçı, istediğini tutturan, mantıksız kavgalar çıkaran, çabuk mutsuz olan bir çocuk tutumu da görürüz. İleride benzer niteliklere sahip bir yetişkin de olur ne yazık ki. Çevresindeki insanlarla iletişim kurmakta güçlük çeker. Çünkü herkesin onun ne hissettiğini ve ne istediğini anlamasını bekler. Özellikle çocukluk döneminde anne baba çocuğunu korumak güdüsüyle ne istediğini tahmin ederek, söylemeden, hazırlayarak sürekli önüne koyduğu için çocuk da yetişkinlik döneminde bu gibi iletişim sorunları yaşayarak e, beklentiler içerisinde bulunur. Beklentisinin karşılanmadığındaysa öfke patlamaları ve ne yazık ki şiddete varan davranışlar sergileyebilir. Aşırı baskıcı otoriter tutum tam tersi, korumacının tam tersidir diye düşünebiliriz aslında. Otoriter tutumda çocukların kişilik özellikleri ve gereksinimleri dikkate alınmaz. Daha çok ebeveynlerin istekleri, özellikleri ve hayalleri özellikle ön plandadır. Katı bir disiplin anlayışı vardır. Kesinlikle o katılığın ötesine geçilmez, hiçbir esneklik yoktur. Çocuk sürekli duvara çarpar gibi sert bir disiplin anlayışıyla karşılaşır. Hiçbir şekilde tolerans gösterilmez. Çocuğa açıklamadan kurallar konulur ve bu çocuklar kural, çocukların kurallara kesinlikle uyması istenir. Kurallara uyulmadığındaysa çocuk istenmediğini hissedecek şekilde dışlanır. Bu konuda anne baba asla tartışma kabul etmez ve taviz vermez.
Bunu da şu şekilde hisseder çocuk. Kendisi koşullar, belli koşullar altında çocuk olarak sevilebileceğini hisseder. Bu koşulları gerçekleştirmediğinde ise kendisini sevilmeyecek ve istenmeyecek bir çocuk olarak gördüğü için hayatına da bu tarz bir davranış örüntüsü oturtur ne yazık ki. Baskıcı ve otoriter tutumu çocuklar üzerindeki etkileri neler peki? Kendine güven duygusu oluşmaz. Çünkü beklentiler çok yüksektir ve bu beklentiler ulaşamazsa dışlanma korkusuyla çocuğun kendine güvenememesine neden olur. Yaratıcılık engellenir çünkü o kriterler içerisinde çocuğun ne istediği ve neyi istemediği çok da düşünülmez. Anne babanın istekleri vardır, anne babanın e, beklentileri vardır. Çocuk bunun anne babanın beklentisi dışarısına çıkarak kendi yaratıcılığını veya kendi istekleri doğrultusunda hayal gücünü kullanarak bir üretim yapamaz. Hata yapanlar mutlaka cezalandırılmalıdır e, düşüncesi vardır. Çocukların içerisine de bu yerleşir. Ödül ve ceza sistemiyle sürekli yaşarlar. Herhangi bir hayatlarında kuralın dışına çıkan kişilerin cezalandırılması gerektiğini özellikle isterler ve bunun için mücadele ederler. Rutin sınırları belli olan iş ve meslekleri seçerler. Rutinin dışına çıkılan işleri, mes- mesai saatlerinin esnek olduğu işleri, işleri tercih etmezler. Bu işlerde duramazlar. Tahammül sınırları azdır. En küçük bir hatada bile hoşgörüleri olmayabilir. Okul yaşamlarında fazla başarılı olamazlar. Çünkü yaratıcılık özellikle başarının önündeki en büyük engel. Yaratıcılığın olmaması, yaratıcılığın engellenmesi başarının önündeki en büyük engellerden biridir. Anne babaların veya otoritenin olmadığı ortamlarda kendilerini boşlukta hissederler ve bir otorite bulma arayışı içerisine girerler. Özellikle bu başlık çok riskli bir başlıktır. Ergenlik döneminde çete ve diğer gruplara hızlı bir şekilde dahil olurlar. Çünkü baskı vardır ve bu baskı olmadığında ona birileri ne yapacağını söylemediğinde kendisi boşlukta hissedeceği için kendisine birilerinin nasıl davranması gerektiğini söyleyeceği veya hissettireceği ortamlarda kendilerini huzurlu ve rahat hissederler. O yüzden herhangi bir kliğe veya gruba dahil olurlar. Çok hızlı bir şekilde de o kliğin ve grubun düşüncelerini benimserler. Çocuğunuzun sınırlarını zorlamayın. Her çocuğun kapasitesi, yetenekleri, ilgileri farklıdır. Bir aile içerisinde bile belki üç tane çocuğunuz vardır. Hepsini siz yetiştiriyorsunuzdur ama bir çocuğunuz sınırları çok zorlayan bir çocukken diğeri çok uyumlu, içi, içten özellikle ilgi ve içten motivasyonlu bir çocuktur. Diğeri dışarıdan motivasyona ve desteğe ihtiyaç duymaktadır. Bu farklılıkları fark ederek sen neden öyle değilsin, sen neden bunun gibi değilsin ya da ben nerede hata yaptım diye kendinizi veya çocuğunuzu suçlayıcı davranışlardan kaçınmalısınız. Özellikle çocuğun yapabileceklerinden fazlasını beklemek, yani kendi çocukluğumuzla kıyaslamak ve kendi çocukluğumuzda olmayan ama şimdi sizin çocuğunuza sunduğunuz imkanları göz önüne alarak çocuğun kapasitesinin üstünde beklentiler içerisinde bulunmak, onları özellikle eğitim hayatları boyunca belki de en fazla hani verebileceğimiz zararlardan bir tanesi. Çünkü bu baskının altında çocuk beklenti fazla olduğu için e, karşılayamama ihtimalinden dolayı müthiş bir stres, kaygı ve korku ne yazık ki ekseni içerisinde bulunur. Ve bu stres sonucunda da çok fazla ilerleyemez. Bek-, e, beklentileri karşılamak adına kendi e, istekleri, hayallerinden vazgeçebilir. Başkalarıyla kıyaslanan çocuk sevilmediğini düşünür. Bu başkalarını biz kendi kardeşi olarak da düşünebiliriz. Yani kendi kardeşiyle bile ço- çocuğumuzu kıyasladığında onun tercih edildiğini ve kendisinin makbul olmadığını düşünür. Oysa çocuklarımız aileleri tarafından koşulsuz sevilmeye ihtiyaç duyarlar. Bizim çocuklarımıza verebileceğimiz en önemli besin kaynaklarından, ruhsal besin kaynaklarından biri koşulsuz sevgidir. Amasız, fakatsız, bunu yaparsan seni severim olmadan, bu tarz e, başlıklar ve koşullar olmadan sevildiğini bilmektir. Hani şunu kastetmiyorum tabii. E, ne kadar e, yaramazlık, yani ne kadar suç işlersen işle, ne kadar sorumluluk almazsan alma, ben yine de seni se- evet, sevgi çok farklıdır, onay çok farklıdır. Bu iki e, durumu birbirinden birbirinden ayırmamız gerekir. Sevgiyle onaylamak e, karıştığında ne yazık ki çocuk e, onaylanmayan davranışını sevilmiyor olarak algılar ve kendi iç dünyasında özellikle istenmediğini ve sevilmediğini hissederek e, çok zor süreçlere girebilir. Ancak bizim sık sık ebeveynler olarak tekrarlamamız gereken nokta, seni seviyorum, her ne yaparsan yap, her koşulda seni seviyorum ama her davranışını onaylamıyorum kısmıdır. Özellikle onay ve sevginin birbirinden ayrılması bu noktada çok çok önemlidir. Kardeşlerin kıskanması, kıyaslanması doğru değildir. Özellikle kıyaslama çocuğun kıskançlığının artmasına ve yine yalnızlaşmasına neden olur. Evde sürekli kıyaslanan çocuk çevrede, sosyal hayatta da kendini kıyaslar ve hep karşısındaki kişiye göre rekabet ve rakip içerisinde, rakiplik ilişkisi içerisinde bulunur. Bu da çocuk için oldukça yıpratıcı bir süreçtir. Aşırı hoşgörülü ve tavizkar tutumu inceleyelim şimdi. Ebeveyn tutumlarında aşırı hoşgörülü ve tavizkar tutumda biz denetimin çok düşük olduğunu, e, tepkiselliğin de yüksek olduğunu görürüz. Tepkisel davranışlar fazladır, e, refleksif davranışlar fazladır, e, duygusal tepkiler fazladır. Çocuk ne olduğunu anlayamadan bir anda e, şaşırır, şaşkınlık yaşar. Aslında hiç denetim olmadığı halde anne babanın bir anda yükselmesi çocuğu şaşırtır, şoka uğratır. Saldırgan tutumlar dahil çocuğun her türlü davranışları hoşgörüyle karşılaşır, karşılanır. Davranışlara sınır çekilmez, sınır koyulmaz ve yaptırım uygulanmaz. Bu yaptırım kısmını birazdan değineceğiz. E, yaptırımlar neler olmalı, neler olmamalı örneklerle açıklayacağım sizlere. Anne babaların bu aşırı hoşgörülü tutumları çocuğun onlara hükmetmesine, yani çocuğun anne babaya hükmetmesine ve çok az saygı göstermesine neden olur. Grubun veya okulların kurallarına uymakta güçlük çekerler. Özellikle aşırı hoşgörülü ebeveynlerin çocukları herhangi bir grubun kurallarına uymakta zorlanırlar. Çünkü herkes onu anlasın, hiç kimse ona kural koymasın, koşul koymasın derler. Burada bizim karıştırmamamız gereken nokta şurası. E, aşırı hoşgörülü aile, e, hani az önce aşırı kural koyan aile vardı ya, onun tam tersi. O da hiç kural koymuyor, hiç sınır koymuyor. Bu aşırı hoşgörülü tavizkar tutumsa çocuğun yok sayılması gibi bir bilinçaltı mesajı almasına neden oluyor. Çünkü çocuk ne yaparsa yapsın görülmüyor. Varlığı onaylanmıyor ki çocuğun varlığının onaylanması erken dönemde, özellikle belki on on iki yaşlarına kadar diyebiliriz ve daha sonrasında da yetişkinlik döneminde de yaptığımız bir işin, emeğin görülmesi, onaylanması gibi tutumların, döngülerin yaşanmasında oldukça önem arz ediyor. Aşırı hoşgörülü veya umursamaz dediğimiz aile tutumları geliştirilen çocuklar yetişkinlik dönemlerinde sürekli onay ihtiyacı ararlar. Sürekli çevreden e, doymayan bir onay arayışı içerisinde bulunurlar. E, ve bu onlarda ne yazık ki e, çok yıkıcı, da, e, yıkıcı duygulara neden olur. İzin verici, e, izin verici tutumun çoğunlukla çocuğun kişilik gelişimi üzerindeki etkilerine bakalım. Her istediğini yaptırmayı alışkanlık haline getirir. Kural tanımaz. Ev dışındaki kurallarla karşılaşınca hayal kırıklığına uğrar. Her istediği olmadığı için uyum sağlamakta güçlük çeker. Özellikle arkadaş ortamında istenmeyen arkadaş modunda bulunur. Çünkü arkadaşlar onun her istediğini yapsın ister. Arkadaşlar onun her istediğini yapmadığında da küsme davranışı gerçekleştirir.
Anne babasına hükmeder ve onlara çok az saygı gösterir. Bencil ve şımarık davranışlar görürüz. Baş kaldırıcı olur ve toplum dışı davranışlar sergiler. Çünkü şöyle bir tutum geliştirir. Kurallar olmasın, kuralları istemiyorum şeklinde bir düşünceyle kuralları yıkmaya ve onları aşmaya çalışır. Ve ne yazık ki doyumsuzlardır. Çünkü her türlü isteği karşılanmıştır. Hiçbir şekilde e, hayır denmemiştir. Her şeye izni vardır. Her şeye hızlı bir şekilde ulaşır. Bu da ne yazık ki çocuğun doyumsuz ve bencil e, bir vicdan gelişimi, içsel gelişim yaşamasına neden olur. Aşırı kural koymak da, fazlasıyla kuralsız olmak da çocuğa zarar verir. Çocuk için evde düzenli kuralların olduğu bir ortam gereklidir. Yani burada kurallardan kastım hani bir kağıda ne yapacağımızı liste liste yazıp sürekli bunları asalım demiyorum. Bunu yaparsak amenna ama yapamazsak da bu yaşanan evin, bu evin e, belli başlı kurallarının olduğu, bu kurallar çiğnenirse, bu kurallar yapılmazsa, uygulanmazsa neler yaşanabileceği kesinlikle net bir şekilde belirtilmelidir. Ansızın, anlık koyulan kurallar çocuğun şaşkınlık yaşamasına ve çelişki içerisinde bulunmasına, çelişkili bir ruh halinde bulunmasına neden olur. Bu da çocuk için gerçekten anlaşılması güç bir durumdur. Çünkü çocuklar bizim yetişkinlerin zihin sistemi gibi devamlı bir zihin sistemine sahip değillerdir. Aslında e, onu daha önceden bilmek ve onu e, orada olduğunu kabul etmek isterler. Uyum sağlamaları bizim kadar hızlı olmadığı için anlık uyum gösteremezler. Anlık uyum göstermelerini istediğimizde ise bu sefer de e, direniş, direnme davranışı gösterecekleri için çatışmalı bir ilişki ortaya çıkar. E, tutarsız ebeveyn anne baba tutumuna bakalım şimdi. Tutarsız ebeveyn e, tutumunda disiplin vardır ama belirsizdir. Tutarsızlık anne babanın çok farklı eğitim anlayışına sahip olmasından kaynaklanabilir. Bunun sonucu olarak çocuk yetişkinliğinde davranışlarını çevresindekilere göre ayarlar. Sürekli beklentileri karşılamaya çalışır ve beklentileri anlamak için sürekli niyet okuyucu, kaygılı ve tedirgin bir ruh hali içerisinde dolaşır. Tıpkı bu resimde görüldüğü gibi anne hayır, de, hayır derken, sınır koyarken, izin vermezken annenin hayır dediği bir şeye baba evet deyip özellikle çocuğunu e, annenin hayır dediği noktadan çelişki yaşamasına neden olur. O an çocuk çocuğun kafası karışır ve örüntü olarak, davranış örüntüsü olarak bunu içselleştirir. Yetişkinlik döneminde ise hangisinin e, kendi e, yapması gereken ve içsel geliştirmesi gereken tutum olacağını bilemeyeceği için çevresindeki beklentilere göre e, davranış geliştirmeye başlar.
Mükemmeliyetçi anne baba tutumuna bakalım şimdi. Bu tip anne babalar çocuklarından en iyisini beklerler. Ee, kendi gerçekleştiremediği yaşantıları çocuklarının gerçekleştirmesini isterler. Çocuklarını olduğu gibi kabul etmezler, kural ve kalıpları vardır. Aşırı kural koyucudan biraz daha farklı, hani bir tık daha farklısı bu. Çocukların dört dörtlük olmasını ve mükemmel ölçülerde davranmasını beklerler. Bunun sonucu olarak çocuklardaysa sürekli yüksek beklentiler sonucunda istekleri karşılayamama endişesi geliştirirler ve girişim başlatamazlar. Herhangi bir arkadaşlık kurmaya giremez çocuk veya o ilişkiyi, konuşmayı başlatamaz. Bir okula başlayacağı zaman okulda nereye oturacağını bilemez. Yani tamamen ne yapacağını bilemeyen kararsız bir çocuk davranışı görürüz. Kendi isteklerini kalıba sokup kendi kapasitesinin üstüne beklentiler yüklenince çocukta aşağılık kompleksi oluşur. Yetersizlik hissi ve değersizlik hissi gelişir. Kendi iç dünyasında sürekli çatışma halinde olan çocuk mutsuz ve doyumsuz olur. Yetersiz gelir, mutsuz hisseder. Kendi doğal içgüdüleri ile ağır kurallar arasında sıkışıp kalan çocuk sürekli sevgi ve nefret karışımı duygular yaşar. Özellikle son madde gerçekten kendi istekleri, içgüdüleri, arzuları vardır ama bir yandan da beklentiler vardır. Ve kurallar çok sıkıdır. O kuralları asla aşıp da kendi içgüdülerini ve isteklerini gerçekleştiremezler. Bu anlamda sevgi ve nefret çatışması içerisinde çok yorucu ve yoğun duygular yaşarlar. Bu da onların ne yazık ki dışarıya karşı sert, stresli bir mizaç geliştirmesi, davranış geliştirmesine neden olur. Demokratik anne baba tutumları, olumlu anne baba tutumlarına geldik şimdi. Anne baba çocuğunu kabul edici ve sevgi dolu yaklaşır. Özellikle kabul, kabul çocuğu her anlamda önemlidir. Bakın yine hani sevgi ve kabul koşulsuz ama onay, onay davranışın onaylanmaması, çocuğun kabulü. Seni kabul ediyorum ama davranışını onaylamıyorum kısmı çok önemli bir ayırıcı nokta burada da. Çocuğun kendini kabul ama davranışının değişebilecek kısmının özellikle onaylanmaması burada demokratik anne babaların en önemli özellikleridir. Çocuğun deneyimleyerek öğrenmesine ve deneyimlerinden ders çıkarmasına izin verirler. Çocuklarını ayrı bir birey olarak kabul ederler. Yaşına, durumuna uygun seçenekler sunarlar. Burada seçenek sunmayı hani beş altı seçenekten hani bahsetmiyorum. Örneğin kahvaltıda ne yiyeceğini hani bilemeyen çocuk e, tost mu istersin yumurta mı değil de yumurtanı pişmiş, haşlanmış mı istersin yoksa sahanda mı istersin? Bir seçenektir. Demokratik ailelerin seçenekleridir. Yumurta pişecektir. E, çocuk o gün menüyü karar vermez ama yumurtanın nasıl pişeceğine karar verebilir. Bu anlamda çocuğun kendi birey ve sınırları içerisinde Bir seçenek seçebilmesine ve bunun özellikle bu uygun seçeneği de yaşayabilmesine, deneyimleyebilmesine imkan ve olanak tanırlar. Çocuğun ilgilerini göz önünde tutarak yeteneklerini geliştirecek ortamlar hazırlarlar. Burada anne baba çocuğun, çocuğun kendi yeteneklerine baz alır. Anne babanın kendi istekleri, tabii ki hani bu noktada hiç isteklerini yapmasın demiyoruz ama tamamen bu sana uygun, bunu, bunu yapmalısın şeklinde değil de buna yeteneğin olduğunu düşünüyorum. Ee, bu kursa gidebilir, gitmek ister misin? Bu kursun senin için iyi olacağını düşünüyorum. Bu kursu denemek ister misin? Şeklinde ortamlar hazırlayarak kendi keş- yeteneklerini keşfetmeleri için imkan tanırlar. Özellikle anne babanın birbirleriyle ilişkisi bu noktada tam net, e, tamdır, tutumları e, tutarlıdır ve duyguları açıktır. Anne babanın tutarlı, net ve duygularını açık bir şekilde ifade edebiliyor olması çocuklarına karşı çocuk için e, sağlıklı bir ruh gelişimi geliştirmesini sağlar. Aile içinde güven ve şeffaflık vardır. Güven duygusu oturmuştur ve çocuk annesinin, babasının e, babasıyla ilgili şeffaf hisseder, duygularıyla ilgili kafa karışıklığı yaşamaz. E, güven ve e, kabul ediciliğinden emindir. Davranışı onaylanmadığında bunu ayırabilir. Bu konuda kendisiyle ilgili değersizlik hissi ve yetersizlik hissine kapılmaz. Sorunları nasıl çözeceklerini birlikte tartışırlar ve çözüm yolu araştırırlar. Burada özellikle e, altını çizmek istediğim bir konu var. Çocukların çocukluk, ebeveynlerin de ebeveynlik konumlarından vazgeçmemeleri çok önemlidir. Arkadaş gibi olma değil, e, anne, anne baba çocuk ilişkisi geliştirmeleri özellikle önemlidir. Çünkü çocukların arkadaşları değil, evlerinde onları koruyacak, onlara sınır koyacak ve kollayacak ebeveynlere ihtiyacı vardır. Sorunların çözümü konusunda da e, evet çocuğun fikri alınabilir ama son söz yine ebeveynin olmalıdır. Bu noktada e, kabul ediciliği ve sevgi dolu olmayı da ihmal etmeden sorunları çözmeye çalışmalıdır. Burası da önemli bir konu. Çocuklarını desteklerler, belirli kuralları vardır. Onu severken tutarlı olun. Anne babanın uyumu gerçekten önemli. Bunun dışında çocuklarda nasıl olur peki? Demokratik ailelerin çocukları sosyal olarak uyum kurabilen, işbirliğine hazır, arkadaşlık ilişkisi kurabilen, arkadaşlık ilişkilerini başlatan ve bitirebilen, özellikle arkadaşlık ilişkilerini bazı, bazı noktalarda bitirebilmek de çok önemli. Yaratıcı, bağımsız ve başarılı, duygusal yönden dengeli ve mutlu bireylerdir. Duygusal yönden hiç üzülmeyen, olumsuz duygular hissetmeyen değil ama dengeli olması çok önemli. Olumsuz hissetse bile o olumsuz duygudan çıkarak, o olumsuz duygunun sonuçlarını yaşayarak e, olumlu duygulara geçebilirler. Çocuklarınızın sizi dinlemesinden Korkmayın. Oysa sizi ve davranışlarını her zaman izlediklerinden endişelenmelisiniz. Dinlememekten değil, davranışlarımızın izlenmesi özellikle önemli. Çünkü çocuklarımız biz söylediği, ne söylersek söyleyelim, dinlemeseler bile her zaman bizim adımlarımızdan ve bizi, bizim ayak izlerimizden gelirler. Destekleyici ebeveynler neler yapar? Çocuğunu kabul eden anne baba çocuğun ilgilerini göz önünde bulundurur, onun yeteneklerini geliştirecek ortam hazırlar. Çocukların fikrini alır ve onlara söz hakkı verirler. Özellikle çocuklar sınırlar içerisinde özgürdür. Bu sınır çok çok geniş değil. Az önce de ifade ettiğim gibi kendi odasının içerisinde belli değişiklikleri yapabileceği, belli adımları atabileceği sınırlar, kararlar alabilme kapasitesi gibi örnek verebiliriz. Neyi ne zaman ne şekilde yapacağını bilir çünkü tutarlı bir ebeveyn ilişkisi içerisindedir. Aile bireyleri arasında etkili bir iletişim söz konusudur. Özellikle tutarsızlıkların, çocukların yalan söyleme ve ne yazık ki ikiyüzlülük dediğimiz, yani içinden farklı hissettiği halde dışarıdan beklentiyi karşılar tutumlar geliştirmelerine neden olur. Bu anlamda tutarsız aile ilişkileri de, anne baba tutumları da çocuğun yalan söyleyen ve yalan istemediği şeyleri ifade eden bir birey olmasına neden olabilir. Asıl önemli olan çocuğumuzla aramızdaki iliş, iletişimdir ve bu iletişimin sağlıklı bir şekilde kalmasıdır. Evet, beklentilerimizin gerçekleşmesinden ziyade ara, aramızdaki bağın hiçbir şekilde kopmaması, onun bizde kalması, bizim de onun ruh dünyasında pozitif ve olumlu bir yer edinmemizdir. Eğitim, eğitim ve diplomadan daha önemli bir şey çocuğumuzla aramızdaki sıcak iletişimdir. Ömrümüz boyu hep iki, iki tarafında buna ihtiyacı olacak. Peki bu sıcak iletişim ve bağı koparmamak için neler yapabiliriz? Etkili bir şekilde dinleyin. Özellikle göz teması kurmaya çalışın ve vakit ayırarak bazen bir dakika etkili dinlemek bile yeterli oluyor. İşimizi bırakıp yönümüzü ona doğru dönüp e, ne istediğini ve ne, e, ne istemediğini dinleyerek ona kulak vermeye çalışın. E, özellikle emir kipi kullanmadan, emretme ve yönetme e, cümleleri ve tümceleri olmadan iletişim kurmaya çalışın. Yapman gerekir, yapacaksın, yapmak zorundasın gibi e, kiplerden kaçınarak e, daha pozitif, daha e, iletişime açık ifadeler kullanmaya gayret göstermeli sağlıklı bir ebeveyn, ilişki kurmak isteyen ebeveynler. Korku ya da aktif direnç yaratabilir ne yazık ki emir kipleri. Söylenenlerin tersini denemeye davet edebilir ve isyankar davranışlara ya da inatlaşmaya, misillemeye neden olabilir.
Gözdağı verme e, olmamalıdır. E, yapamazsın, olur, yapamazsın, ya yaparsın yoksa babana söylerim e, gibi tehditler korku ve boyun eğme yaratır. Söz konusu sonuçların gerçekten meydana gelip gelmeyeceğini denemeye yol açar. Çocuk sizi dener. Gücenme, kızgınlık ve isyankarlığa neden olabilir. Sorunu çözmeye çalışırken bir anda o sorun çocuğun inadına sizin dediğinizi yapmaya çalışmasıyla sonuçlanır. Sürekli öğüt vermekten kaçınılmalıdır. Yapmamalıydın, senin sorumluluğun, bak bu senin suçun, şöyle yapmak gerekir. Çocuğun sürekli e, dikte eden bir ifade çocuğun ne yazık ki suçluluk duygusu yaşamasına neden olur ve şiddetle içinde bulunduğu durumu savunmasına neden olur. Çünkü çocuğun kendi iç dünyasında kendiliğini korumak ve yanlış bile olsa kendi inandığı şeyi savunmak gibi bir dürtüsü vardır. Yargılayıcı ifadeler özellikle. Olgunca düşünmüyorsun, sen zaten tembelsin gibi etiketleyici ve yargılayıcı cümleler çocuktaki iletişimimizin kopmasına neden olur, bağın kopmasına neden olur. Yetersizlik ve yanlış değerlendirme anlamı taşır. Çocuğun olumsuz bir yargıya hedef olma ya da azarlanma korkusuyla iletişimi kesmesine yol açar. Özellikle yargılayıcı ifadeler kullanan ebeveynlerin çocukları arkadaşlık ilişkisi kurmama, yani kurmaktan kaçınırlar veya yeni bir ilişkiye girme konusunda kaçınırlar. Eleştirileceklerinden veya azarlanacaklarından korktukları için iletişimi kesip içe kapanırlar ve içsel bir ne yazık ki içsel duygu dünyasında yalnızlaşırlar. Ben kötüyüm veya değersizim e, düşüncelerini içselleştirir, bu, bu düşünceler yerleşir. Anne ve babanın kalbi çocuğun yaşam okulundaki sınıfıdır. O yüzden anne ve babanın inançları, çocuğu hakkındaki e, inançları çocuğun ne yazık ki o sınıfta yaş- e, sınıftaki durumunu, başarısını belirleyici bir husustur. O yüzden e, negatif değil, pozitif inançlar geliştirmeli, motivasyon cümleleri kullanmalı ve onun denemesine ve e, deneyimleyerek deneyimlerin sonuçlarını görmesine izin vermeliyiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Benim sunumum burada sona erdi. Ee, sorularınız varsa sorularınızdan bir tane soru alabilirim. Şu an e, dersin bitmesine beş dakika kaldı. Video bittikten sonra sorusu olan arkadaşlar varsa sorularını alabilirim.